Selam arkadaşlar, kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dizimizin yaklaşan bölümlerinde yaşanacak sürükleyici olaylara yakından bakacağız. Karakterlerimizin hayatlarında büyük kırılmaların yaşanacağı, duygusal fırtınaların kopacağı ve geçmişle yüzleşmelerin damga vuracağı bölümler bizleri bekliyor. Azize ve Devran cephesinde büyük bir hesaplaşma kapıda. Azize, Devran'ın geçmişte yaptığı hataları artık görmezden gelemiyor. Bu yüzleşme ikili arasında ciddi bir güven sorununa yol açacak. Ancak bu kırılma aynı zamanda duygusal bağlarının ne kadar güçlü olduğunu da test edecek. Devran, ailesinden gelen tüm baskılara ve toplumun beklentilerine rağmen Azize'ye duyduğu aşkı ispatlamak zorunda kalacak. Artık sadece sözler değil, eylemler konuşacak. Azize'nin kararı ise oldukça belirleyici olacak. Kalbinde hala Devran'a karşı bir sevgi taşıyan Azize, ilişkilerine yeni bir başlangıç yapma fikrine hiç olmadığı kadar yakın. Ancak geçmişin izleri zaman zaman bu yolculuğu zorlaştıracak. Yine de Azize, affetmenin ve ileriye bakmanın gücünü öğrenerek ilişkilerinde olgun bir adım atacak. Yusuf ve Zeliha'nın hikayesi ise umut verici. Zorlu bir sürecin ardından nihayet evlenmeye karar veren çiftimiz, aşklarını sağlam temeller üzerine inşa etmek istiyor. Onlar için her şey güllük gülistanlık başlamasa da, birlikte verdikleri mücadele sayesinde huzurlu bir evlilik hayatının kapısını aralayacaklar. Yusuf'un kararlılığı ve Zeliha'nın sabrı, onların birbirlerine olan bağlarını her geçen gün daha da güçlendirecek. Cemo ise içsel bir yolculuğa çıkacak. Geçmişte yaptığı yanlışlar artık onun yakasını bırakmıyor. Bu sefer yüzleşmek zorunda kalacağı sadece çevresindeki insanlar değil, kendi vicdanı olacak. Yaşadığı bu çöküş, Cemo'nun karakterinde büyük bir dönüşüm başlatacak ve izleyici onun değişimini yakından takip edecek. Ve son olarak, tüm bu karmaşanın, gözyaşlarının ve mücadelelerin ardından gerçek mutluluk mümkün olacak mı? Yusuf ve Zeliha, hayatın tüm zorluklarına rağmen el ele vererek hayalini kurdukları yaşama ulaşabilecek mi? Azize ve Devran, ikinci bir şansı birlikte inşa edebilecekler mi? Tüm bu soruların yanıtları ve çok daha fazlası önümüzdeki bölümlerde sizleri bekliyor. Yeni gelişmeleri kaçırmamak ve erken analizlere ulaşmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.